iki yüz dolar
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Az, Asphalt dokuz Beden ikinci bölümüne devam ediyoruz.
çok net dolar abimiz kalktı.
Hızlıca geçelim.
Paranı ödeyeceğim değil mi? Bak işte Family yazmış. Aile yazmışlar.
Arkadaşlar hızlıca geçelim. Bunun ilk bölümünü izlediğinizi biliyorum. Arkadaşlar bir efsanenin doğuşu diye bir bölüm başlayalım.
Became our bridge to the world.
Arkadaşlar bir efsanenin doğuşu ikinci bölüm, üçüncü bölümde arkadaşlar dördüncü bölüm işte. Geliyorum bir dakika.
Kaç sana? Kaç da sana tarif
Arkadaşlar atmayın, devam edin. Evet arkadaşlar bunun üçüncü bölümünde bunun gibi oyunların videosunu da isterseniz de like. Hadi bakalım. Hızlıca böyle yapalım. Arkadaşlar oyunu böyle yapalım.
Ne yapıyor? Okula gidip herhalde. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Polis amca.
Evet. Hadi be. Bekleyelim.
Polis amcanın canı sıkıldı ya. Bak. Allah Allah. Ya bu kişi bir şey yapmıyor abi. Ya bu kişi yok.
Evet.
Ben
Bekliyoruz. Evet. Bekliyorum.
ne yapıyor? Ne yapıyor?
Evet. Bekliyoruz.
yüz elli altı kaç?